Efendim herkese selamlar. Elimde Huawei'nin hem kitap okuma hem de kutu içerisinden çıkan kalemiyle beraber not alma kullanımları için geliştirmiş olduğu MatePad Paper tableti var. İsterseniz gelin hep beraber bu tablet bizlere neler sunuyormuş yakından bakalım. Öncelikle arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi bu tablet e-ink ekranlı ve bu yönüyle de bizim normal gündelik hayatta kullandığımız tabletlerden farklı bir amaca hizmet eden, özellikle gerçek kitaba yakın bir deneyim sunmasıyla ekranıyla kitap okumak ve az önce söylediğim gibi kutu içerisinden çıkan kalemiyle birlikte üzerine böyle bir deftere yazıyormuşsunuz gibi notlar alabileceğiniz bir tablet. İsterseniz öncelikle kitap okuma tarafına bakalım. Şimdi elimdeki tablet on nokta üç inç boyutlu yüzde seksen altı virgül üçlük bir ekran kasa oranına sahip e-ink teknolojisini kullanan bir ekranla birlikte geliyor. Söylediğim gibi e-ink ekranlara sahip tabletlere baktığınızda normal tabletlere kıyasla çok daha gerçek kitap deneyimine yakın, göz yormayan ve dediğim gibi yani o gerçek kitap okuyormuş hissiyatını en yakın alabildiğiniz tabletler oluyor. MatePad Paper'ın güzel noktası şu. Şimdi e-ink ekranlı tabletlerin bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Aydınlatma seçeneği bu tablette var. Zaten birazdan konuşacağız. Akıllı da bir tablet. Hemen üst bölümden bildirim çubuğunu kaydırdığınızda aşağıda ışık modu, kapalı, gündüz, gece ve özel olarak dört farklı seçenek var. Siz buradan eğer ortamınızda yeterli ışık yoksa ekranın parlaklığını açarak kitap okurken veya not alırken ekranı çok daha rahat görebilme, görebilmeyi sağlayabiliyorsunuz. Ama eğer ekranın hani ışığına ihtiyacınız yoksa tabii ki pil ömrünün çok daha uzun olması için ve gözlerinizin biraz daha doğal bir görüntü görmesi adına bu ışık modunu kapatarak da daha böyle gerçek düz kağıda yakın bir deneyim de elde edebiliyorsunuz. Kitap noktasında kitapları nasıl, nereden ediniyoruz, bu tablette nasıl okuyoruz birazcık onlardan bahsedelim. Şimdi zaten tableti aldığınızda ve ilk kurulum işlemini gerçekleştirdiğinizde burada bir tane Huawei kitap mağazası var. Bu kitap mağazası içerisinden dijital olarak ürünlerinizi satın alarak hemen okumaya başlayabiliyorsunuz. Ama bu tablet altmış dört gigabayt depolamaya sahip bir tablet ve alt tarafında bir tane U S B tip C girişi bulunuyor. İsterseniz bu tableti bilgisayarınıza bağlayın. Bilgisayarınıza indirmiş olduğunuz işte P D F olabilir, E P U B formatlarında olabilir, farklı, e, e-kitap okuyucusunu destekleyen formatlarda olabilir. Direkt olarak tabletin dosyalar bölümüne aktardığınızda burada kitaplık bölümünde onu görüyorsunuz. Aynı zamanda dosyalar bölümünden de yine aslında hani normal bir tabletmiş gibi akıllı yönü de olduğu için dosyalardan, kitaplık bölümünden taktığınız, içine attığınız kitapları okuyabiliyorsunuz. İçerisinde bir tarayıcı var. İsterseniz tarayıcıdan direkt olarak hani bilgisayara bağlamadan MatePad Paper'a indirebilirsiniz.
Bir flash belleğe atıp U S B tip C ile flash belleğiniz varsa, bende var mesela, öyle atabiliyorum. O şekilde yine yükleyebiliyorsunuz. Tercih tamamen sizin. İsterseniz uygulama tarafına da bakalım. Dediğim gibi MatePad Paper bir yandan e-kitap okuyucusu olarak geçen tabletler arasında akıllı seçeneklerden biri. Burada ana menüde uygulamalara tıkladığımızda App Gallery simgesini görüyoruz. Tabii ki Harmony O S kullanan bir işletim sistemiyle geliyor ve App Gallery'ye tıkladığımızda özellikle e-kitap okuyucusunda faydalanabileceğiniz Storytel, sesli kitaplar vesaire dinlemek için Wattpad, W P S Office, Oxford, e, Sözlüğü İngilizce, Mindline Mindmap, Bundle, Busy Day ve Digi yirmi dört olarak burada kullanabileceğiniz uygulamalar sıralanmış. Ben tabii ki şeyi çok merak ettim. Yani bu Harmony O S işletim sistemli aslında Android temelli diyebileceğimiz bir tablet ve A P K kurulabiliyor mu diye kontrol ettim. Kurulabiliyor arkadaşlar ama içerisinde bu cihazın Google servisleri çalışmadığı için işte Google Play kitaplar gibi direkt Google tarafıyla çalışan uygulamalar olmuyor. Amazon Kindle'ı kurabildim. Çalışıyor. Sadece login olma konusunda bir problem yaşadım. Ben hayatımda da daha önce hiçbir şekilde Amazon Kindle kullanmadığım için oradaki, e, durum ne bilmiyorum ama uygulama çalışıyor. Sadece sign in dediğinizde beyaz ekranda kalıyor. Benim normalde hem çalışırken hem gündelik hayatımda yıllardır kullandığım Evernote uygulamasının A P K'sını kurdum. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yine hani aklınıza gelebilecek A P K olarak kurulabilecek uygulamaları da bu şekilde tablete yükleyebiliyorsunuz. Onun dışında yüklü olarak gelen takvim, e-posta var. Google hesabınızda giriş yapabiliyorsunuz bu arada. Ben, e, bir Gmail, test Gmail hesabımı girdim. Gayet bu tabletten maillerinizi vesaire de görüntüleyebiliyorsunuz. Hesap makinesi, işte ipuçları, tarayıcı gibi böyle basit, e, uygulamalar zaten yüklü olarak geliyor. Genel olarak kitap okuma ve uygulama tarafı bu şekilde. İsterseniz biraz yavaş yavaş bu kutu içerisinden çıkan Huawei'nin M Pencil ile beraber not alma deneyimine bakalım. Tabletimizin içerisinde notlar diye bir bölüm var. Bu notlar bölümünden artıya tıkladığımızda kullanabileceğiniz hazır şablonlar karşımıza çıkıyor. İşte boş bir sayfa, çizgili bir sayfa, direkt yapılacaklar listesi, direkt bir tutanak template'i, okuma notları, işte SWOT analizi yapacaksanız ona göre bir template. Buradan istediğinizi seçip mesela boş deyip devam ettiğinizde gerçekten yazı yazma deneyimi bence gayet güzel. Ben gündelik hayatımda çok fazla not alan biriyim. Hem işimde işte çekeceğim videoları liste yapıyorum. Aklıma gelen fikirleri not olarak alıyorum.
Bir video çekeceksem mesela işte bu tabletin şu anda e, notları var benim telefonumda, oradan bakabilmek için. Gündelik hayatımla ilgili de notlar alıyorum. O yüzden bu tablet geldiğinden beri benim böyle biraz elim ayağım oldu diyebilirim. Böyle açıp hemen notları alıp kapatmak çok güzel oluyor. Tabii ki notlar uygulamasında işte böyle dolma kalemle yazma, tükenmezle yazma, kurşun kalemle yazma gibi renklerini değiştirmek, kalınlıklarını değiştirmek gibi pek çok seçenek var. Not alma konusunda bu tablette benim tav olduğum konu, yazdığınız el yazısını dijitale çevirebiliyor. Türkçe yazdığınız yazıları çevirebiliyor ve bunu gerçekten hani çok abuk sabuk kötü yazmadığınız takdirde iyi bir şekilde yapıyor. İsterseniz o dijitale çevirdikten sonra kopyalayıp işte başka bir yere gönderebiliyorsunuz ya da dijital olarak saklayabiliyorsunuz. Bence özellikle öğrencilerin falan çok işine yarayacak bir konu. Kalem konusunda şurada manyetik bir alan var. Direkt oraya geldiğinizde otomatik olarak oraya yapışıyor ve hem gerekli bağlantıyı sağlıyor hem de kalemi ayrıca şarj etmeniz gerekmiyor. Tablet gücüyle buradan şarj edebiliyorsunuz. Onu belirteyim. Tabletimizin üzerinde hem hoparlör hem de dörtlü bir mikrofon seti var. Eğer isterseniz, yani sesli notlar alan insanlardan biriyseniz bu notlar uygulamasında mikrofon tuşuna basarak isterseniz ses kayıtları da alabiliyorsunuz ve gerçekten çok iyi kaydediyor sesi, onu belirtebilirim. Genel tasarımda bahsetmem gereken konu, çok ince ve çok hafif bir tablet. Sadece altı nokta altmış beş milimetre inceliğinde ve üç yüz altmış gram ağırlığında. Fark edebileceğiniz üzere tabletin sol tarafında bilerek bırakılmış kalın bir alan var ki siz kitap okurken falan tableti böyle oraya baş parmağınız gelebilecek şekilde tutun. Alt tarafta U S B tip C yuvamız var. Dediğim gibi hem üst bölümde hem de alt bölümde iki tane hoparlör ve toplamda dörtlü de bir mikrofon setiyle beraber geliyor Huawei'nin MatePad'i. Genel olarak gerçekten eğer hayatınızda çok fazla kitap okuyorsanız ve bunu artık birazcık dijitale kaydırdıysanız, onunla beraber benim gibi not almak hayatınızın içerisinde ciddi şekilde bulunuyorsa şu tablete sahip olmak gerçekten çok avantajlı. Ben çok keyifle kullanıyorum geldiğinden beri. Ama ne yazık ki son hani herhalde iki üç aydır çektiğim her videoda her ürün için ya fiyatı keşke biraz daha ucuz olsaydı vesaire diyorum. Bu ürün için de aynısını söyledim ama hem işte mevcut şartlar vesaire vesaire. Ee, geçen Mesut abi video çekmiş, artık ekonomi değil teknoloji konuşmak istiyorum diye. yüzde yüz katılıyorum bu serzenişe. Ben de aynı durumdayım. Fiyatı biraz daha uygun olabilirdi gerçekten. Çünkü bu fiyat seviyesinde insanlar biraz şeyi düşünüyor. Bence çok elma ile armut kıyaslaması ama ya normal tablet alıp hani e-kitabı falan da normal tabletle okur muyumu düşünüyorlar ama bence gerçekten aynı şeyler değil. Yani bir L C D ekranda veya AMOLED ekranda kitap okumak gerçekten şu e-ink ekranla okumakla aynı değil. Zaten ciddi ciddi böyle kitap kurdu olan insanlar da gidiyorlar. Bugüne kadar işte gidiyorlardı. Amazon'un Kindle'ını vesaire alıyorlardı. Hani e-ink ekran olduğu için. O yüzden söylüyorum. Siz de her zaman olduğu gibi lütfen fikirlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.